Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir manyak bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkada Akinator var arkadaşlar. Bugün Akinator oynayacağız arkadaşlar. Az önce Garloş abi izledim ve oradan dedim yükleyeyim video çekeyim. Umarım arkadaşlar 6 like gelir ve 6 like gelirse Akinator'u tekrar oynayacağız. Şunun sesini kısalım öncelikle abi. Ayarlar. Kapat. Kapat arkadaşlar. Şimdi abi bugün Akinator'a soracağız abi. YouTuber'ları soracağız. Bu ne şimdi ya? Ben mesaj göndermek istemiyorum. Bana meydan oku, aklına okuyacağım dedik. Hadi dedim ve başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle Lazali'ye şey yapacağım, soracağım eğer bilecek mi? Karakterin kız mı demiş. Hayır. Çocuğu var mı? Evet. Karakterinin erkek çocuğu var mı? Hayır. Karakterin Laz mı? Şimdi buna evet desem bilecek. O yüzden hayır diyeceğim. Bir YouTuber mı? Evet. Hayır dedim. Evet dedim arkadaşlar. Evet. Hayır. <clears throat> Evet dedim. Hayır. Karakterin onları yapıyor mu? Evet dedim. Bakalım bilecek mi Laz Ali'yi? Laz oyun oynay Ali kaydet arkadaşlar. Bildi. Hemen evet diyoruz. Ve buradan ok deyip evet arkadaşlar, şimdi de Galoş'u soracağız. Karakterin kadın mı? Hayır. <clears throat> Karakterin evli ya da nişanlı mı? Hayır. Karakterin hayal mi gerçek mi filminde rol aldı mı? Hayır. 18 yaşından büyük mü? Evet. Brawl Stars'la ilgili var mı? Hayır. Karakterin YouTube'da 1 milyonu fazla? Hayır. Gözlüklü mü? Hayır. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Evet. Karakterin uzun saçlı mı? Hayır. Karakterin abisi var mı? Hayır. <clears throat> Karakterin küçük kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin gözlük takıyor mu? Hayır. Karakterin kel mi? Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Evet. Karakterin kız kardeşi var mı? Evet. Karakterin ünlü bir kardeş mi?
Karakterinin ünlü bir kardeşi var mı? Evet arkadaşlar. Karakterinin kardeşi ünlü biri mi? Evet. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Hayır dedim buna da. Bakalım bilecek mi? Galloş YouTuber arkadaşlar. Evet bildi. <clears throat> Bunu da bildi. Çok iyi. Okey. Evet arkadaşlar, şimdi de Lazali'nin kızını soracağım. Karakterin kız mı? Evet. Karakterin seninle konuşuyor mu? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin sarışın mı? Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Hayır. Karakter gerçek hayatta var mı? Evet. Yazmayı biliyor mu? Evet. <clears throat> Karakterin <clears throat> seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterinin abisi var mı? Hayır arkadaşlar. Karakterinin erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin dizi oyuncusu mu? Hayır. Karakterin senin ailen içinden mi biri? Hayır. Karakterin okula gitmekte mi? Bilmiyorum. Karakterin ünlü birinin çocuğu mu? Evet. Karakterin bebek mi? Evet. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin hiç televizyona çıktı mı? Hayır. Karakterin hayır. Karakterin babası ünlü biri mi? Evet dedim. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin yetişkinlere yönelik filmlerde oynadı mı? Hayır. Ve bakalım Akinator abimiz doğru bildi. Asel Sina Lazali'nin kızı arkadaşlar. Bildi doğru. Evet değil diyelim. Ve şimdi de buna okeyleyelim reklam. Şimdi de arkadaşlar YBJ yani Yunus'u soracağım. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterinin çocuğu var mı? Hayır. Bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Brawl Stars ile alakası var mı? Evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Evet. Karakterin şişman mı? Yani nasıl diyeyim, şişman mı, daha böyle kilolu mu? Yani hayır. Karakterin uzun saçlı mı? Evet arkadaşlar. Karakterin bir PUBG oyuncusu mu? Hayır. Karakterin tuhaf saçlı mı? Evet arkadaşlar, YBJ Yunus'un gerçekten de tuhaf saçı var. Karakterin YouTube'dan 1 milyon fazladan abonesi var mı? Evet dedim. Ve YBJ Dünyası Yunus arkadaşlar. Bil de bunu da, adamsın sen Akinator. Evet diyelim ve evet arkadaşlar, YBJ Yunus'u bildiğine göre kimi soralım? Şimdi de arkadaşlar Berat Ali Yılmaz soralım. Karakterin bir kadın mı? Hayır.
Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin Minecraft videoları çekiyor mu? Hayır. Karakterinin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Evet dedim. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterinin iki ismi var mı? Var. Karakterin okula gidiyor mu? Evet. Karakterin 10 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin online'da yayınlar yapıyor mu? Evet. Karakterin kendinden büyük biriyle evlenmiş miydi? Hayır. Karakterin daha önce hiç boşandı mı? Hayır. Karakterin iki adı mı var? Evet dedim. Ve bakalım bilecek mi Akinator abimiz? Bildi. Berat Ali Yılmaz. Adamsın sen Akinator abimiz. Arkadaşlar bu seferki reklamı görün ya. 500 GZ midir, GZ midir? Onu okladık.
That chick by her toe. If she holla, if she holla, let her go. Eeny, meeny, miny, mo. Catch that chick by her toe.
Ben ne yapacağım şimdi?
If she holla, holla, holla,
Halim eski halim. Allah cezanı vermesin.
holla, holla.
Ha, ben bu oyunu az önce oynadım. Bam. Bam. Ve iPhone kazandık. Neyse hemen geçelim bunda. Tekrar oyna dedim. Arkadaşlar şimdi de şimdi soralım. Enes Batur'u soralım arkadaşlar. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin YouTube'da mı? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Karakterin sakalı veya bıyığı mı var mı? Evet. Karakterin bir PUBG oyuncusu mu? Hayır. Karakterin Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Hayır. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Evet. Karakterin gri saçı mı var? Hayır. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterinin ikizi var mı? Hayır. Karakterin bir gruptan mı? Bilmiyorum. Karakterinin kedisi var mı? Pardon, hayır diyecektim. Niye bilmiyorum dedim ki. Karakterin YouTube sayesinde ünlü oldu. <clears throat> Evet. Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır. Karakterin kaslı bir vücuda mı sahip? Evet. Karakterin Antalyalı mı? Bilmiyorum bunu. Karakterin Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı? Enes Batur'un Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı? Bunu bilmiyorum. Karakterinin erkek kardeşi var mı? Enes Batur tek mi? Kardeşi? Hayır diyelim. Karakterin evli mi? Hayır arkadaşlar. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Evet. Karakterin hayal mi gerçek mi filmden rol mü aldı? Enes Batur hayal mi gerçek mi? Evet. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Hayır. Karakterin GTA 5 videosu çekiyor mu? Bir ara çekiyordu. Bayağı bir eskilerden. Evet mi desem hayır mı desem şu anda çekmiyor.
<laughs> Karakterin sevgilisi YouTuber mı? Ece Naz Üçer bilmiyorum YouTuber mı değil mi? Hayır. Karakterin 3 kişilik bir grubun üyesi mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Karakterin ikinci adı Kaya mı? Enes Batur Kaya. <laughs> Hayır. Karakterin bir üçlüden biri mi? Hayır. Karakterin bir... Ne? Ne oldu şimdi? Nadir bir karakteri düşünüyorsun. Nadir karakter. Bu ne şimdi? Hayır. Bir video daha. Evet arkadaşlar, şimdi diyor ki karakterin Kaya girer mi? Tabii ki de hayır. Son bir kez daha yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hayır dedim. Bakalım Enes Batur var mı? Ve Enes Batur onayla dedim. Bitti. Tekrar oyna. Şimdi arkadaşlar son kişi olduğu için evet, kimi sorsam Lord Enzel'e soruyorum abi. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Bilmiyorum. Karakterin BTS üyesi mi? Hayır abi. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin Orkun Işıtmak? Hayır. Hayır, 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 hayır. Pardon, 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 pardon. Hayır. Abonesin var mı? Hayır. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Lord Enzel 18 yaşından büyük müdür ya? Büyüktür ya. Değil mi? Büyüktür, evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Legalo bir alakası var mı? Bilmiyorum. Karakterin Twitch yayıncısı mı? Hayır abi. Karakterinin takma ismi var mı? Lord Enzel. Evet abi. Karakterin müzik yapıyor mu? Hayır. Hayır abi. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Karakterin her zaman bir maske mi takmakta? Hayır. Karakterin çok küfür eder mi? Hayır. Karakterin doktor mu? Hayır. Karakterin bir oğlu var mı? Hayır. Gözlüklü mü? Hayır. Hayır abi. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakterin uzun saçlı mı? Evet. Kayseri'de mi yaşıyor? Bilmiyorum. Karakterin